Tabii bölgede barışın, istikrarın sağlanması yönünde çabalar devam ediyor. İşte Azerbaycan-Ermenistan barış süreci, enerji koridoru, Türkiye ile ilişkiler, tüm bu gündemdeki sıcak başlıkları Azerbaycan'ın Londra Büyükelçisi Elin Süleymanov'a sorduk. TRT muhabiri Zeynep Er Yılmaz sordu soruları.
Azerbaycan ve Ermenistan doğrudan müzakerelere başladı. Peki iki ülke arasında süreç nasıl seyrediyor? Azerbaycan'ın Londra Büyükelçisi Elin Süleymanov konuyu Bakü, Erivan ve Ankara açısından TRT Haber'e değerlendirdi.
Yox idi.
Türkiye'nin kilit bir rol üstlendiğini söyledi.
The treaty and normalization, this treaty between Armenia and normalization between Armenia and Azerbaijan are extremely important for the future and security.
Ermenistan-Azerbaycan arasındaki normalleşme bölgenin geleceği ve güvenliği için son derece önemli. Son zamanlarda Ermeni tarafından bazı olumlu tepkiler gördük.
We have seen some positive responses from the Armenian side.
Soru şu ki tam olarak ne anlama geliyor?
The Prime Minister said in Prague when they met, and I think President Erdogan, this is major.
İki komisyonun bunun üzerinde çalışması gerekiyor. Türkiye bölgede barışın sağlanmasında, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün yeniden sağlanmasında kilit rol oynadı.
The question is, what exactly does it mean?
Bölgede normalleşme elbette Türkiye ile normalleşmeyi de içermelidir.
So now they have to sit down and normalize the exact parameters. But most important,
Dolayısıyla Türkiye bu alanda önemli bir katkı sağlıyor.
so Turkey is a major contributor in this area.
Büyükelçi Süleymanov, Türkiye ve Azerbaycan'ın enerji alanındaki işbirliğini vurguladı.
Today, the southern corridor, gas corridor, is a very important contributor to energy security in Europe and energy diversification.
Güney Gaz Koridoru Avrupa'nın enerji güvenliğine ve enerji çeşitliliğine çok önemli bir katkı sağladı.
We just saw that during the energy crisis, the Azerbaijani deliveries of Azerbaijani gas to our markets in Greece and in Italy have provided for certain solutions working together with all our partners.
Bunu enerji krizinde gördük. Avrupa pazarlarına doğal gaz teslimatımızı artırmak istiyoruz. Bölgemizi herkesin yararlandığı alanlarda işbirliği alanına çevirebildik. Bunda Türkiye'nin de önemli bir rol oynadığını düşünüyorum.
But think about this, together with Turkey, we were able to turn our region in an area of cooperation.
Büyükelçi, Pekin'den Londra'ya uzanan Orta Koridor kara ve demiryolu hattının üç ülkeye faydasına dikkat çekti.
Expansion and strengthening of the middle corridor is absolutely
Orta kuşağın genişletilmesi ve güçlendirilmesi kesinlikle hayati önem taşımakta.
vital. And look, I don't understand, to be honest. I cannot understand.
Ermenistan'ın neden isteksiz olduğunu anlamıyorum.
The country which benefits perhaps the most is Armenia.
Fayda sağlayacak bir koridor inşa etmek sadece Azerbaycan ve Türkiye'ye değil, aynı zamanda Ermeni halkına faydalar getirecektir.
I don't understand why there's a reluctance realizing cooperation and this framework.
Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan her zaman çok destekledi. Ermeni halkının gelecek için neyin iyi olduğunu anlamalarının zamanı geldi.
So I think that is very important. And it's time for Armenian people to understand, to realize what is good for the future. So
Büyükelçi Süleymanov, Türkiye ve Azerbaycan'ı bir aile olarak niteledi.
we share the same culture, the same history, but most importantly, the same future.
Aynı kültürü, aynı tarihi ama en önemlisi aynı geleceği paylaşıyoruz.
So Türkiye bizim için yalnız bir qonşu və ya tərəfdaş deyil. Türkiye bizim üçün bizim vətənimiz, bizim soyumuz, bizim ailəmizdir. Ona görə biz Türkiyəni yalnız bir dövlət kimi yox, biz vətənimiz kimi görürüz və aydındır ki, o da doğrudur ki, bir millət, iki dövlətiz. Və əlhəmdülillah belədir və inşallah bu da davam edəcək.